Selamünaleyküm arkadaşlar. yedi Mart Pazar günü. Hava yağmurlu. Geçen aldığımız çelikleri kısmet olursa toprağa koyacağız. Şöyle bir köklendiricimiz var. Ertan Kimya'dan temin ettik. yirmi beş otuz santim çeliklerimiz suyun içinde üç dört gün durdu. Aslında günübirlik yapsak daha iyiydi ama e, olsun. Suda zararı yok. Bunları ilaçlı suyun içine koyduk. Şöyle bir on beş yirmi dakika bekletiyorum. Ondan sonra e, bunları daha ilk yeni yapmaya başladım. Şöyle koyup biraz kurut, kurumasını bekleyeceğim. Sonra kısmet olursa teker teker toprağımıza koyacağız. Toprağımız e, güzel e, gübreyle karıştırılmış, harman olmuş bir toprak. Ara ara nemlendireceğiz. Sabit, stabil bir şekilde olması köklendirmeyi hızlandırıyor. Şöyle çizikler atıyorum kök kısmına. Kısmet olursa bunları çıkartırken de video çekip atacağım. üç yüz elli tane şu anda yapacağız. Şu anda ihtiyaca nazaran bir de burada erkek incirlerimiz var. Bunlar da tutar inşallah. Deneme yanılma yöntemiyle artık kendimiz bir şeyler aray-, ayarlayacağız. Herkese iyi günler dilerim.